İki zurna, iki normal. Zurnanın mı bir için?
Normalin
Normalin bir için. Evet.
Ekmekler BİM'den.
Yok baba. Ekmekler şu an artık Adana'dan geliyor. Mersin'le anlaşmayı bozduk.
Aha.
Aynı ekmeği şu an Adana'da alıyorum baba.
Zaten Adana'dan geliyor. Değişen bir şey yok.
Evet. Yok. Önce de Mersin'den geliyordu. Evet. İki zurna. İki normal. Normalin biri çift baba. Nane verin buraya nane. Olmazsa olmaz baba. Şimdi bak burada çekim var diye alakası yok ha, tamam mı? Siz sormadan ben söyleyeyim.
30 gram.
Baba ne 30 gramı? Benim zurnam standart 150 gram. Fazlası olur.
Senin zurnan 5 santim.
Fazlası olur, eksiği olmaz baba. Bu da standartımız, normalimiz bu da.
Ketçap verin fıçıya, ketçap verin. Ketçap.
Sosumu özelliğim. İsteye ve istemeye göre baba. İsteyene soslu.
Kahverengi olmuş sos ya artık bayatlamış.
Ya ne kahverengi olmuş, özelliğini bulmuş. Tam şimdi aynı nasıl yıllanmış şarap oluyor ya. Bu da
Süt koyardım.
kaynadıkça.
Eskiden süt koyardım. Süt hiç görmüyorum.
Süt nasıl görmüyor? Sütün burada her zaman zulada yatıyor.
Unuttun. Hani nerede sütü yok içinde.
Süt olmazsa bak süt dedin mermi gibi çıkar burada süt.
Sütü olsa bulursun.
Bak burada hazır.
Dost süt.
Hazır. Nerede kampanya varsa oradan alıyorum he. Süt süttür. İneğin memesinden geliyor. Fark eder mi baba? Evet geldi baba iki tane zurna. Zurnamız da tuttu baba.
Şu ekmeği bir görebilir miyim?
Al gör.
Ne oldu? Mersin işi.
Abim anlaşamadık bir konuda. Aynı ekmek.
Kurabiye.
Kurabiye baba benim için kalite önemli. Ekmek aynı, fark etmiyor.
Öf.
Ekmeğin güzelliği, özelliği. Önce ben beğeneceğim. Ondan sonra yedireceğim baba.
Adana'da fırıncıları beğenmiyordun.
E şimdi bu fabrika abim, bu fırın değil, normal fırın değil. Bunu yapan fabrika yapan. He.
Sadece sabah yandan sonra.
Kim o süt koymuyor diyen baba? He? Bunlar zurna değil mi? He. Çal çal oyna o zaman. Lan ne varsa sende var lan.
Gene
Lan var ya ah.
Salih ustamız iş başına maşallah. Mersin'den geldik.
Şeref verdiniz baba, hoş geldiniz.
Sen de geçen hafta Antep'ten geldim diyordun. Bu hafta Mersin oldu. Kaç lira alıyorsunuz diyorum ya.
Plakamız orada belli.
Var ya yüzü gözü kıpramıyor.
Kim o? Yalan söylüyor.
Adamlar iyi bulmuşsun. Ya bu adam geçen hafta
Yalan söylüyor.
Baba kim o kim ya? Bu da yeni mi çıktı ya? Adamlar beni seviyorlar abi, seviyorlar.
kaç lira alıyorsunuz diyorum ya.
Ne alıyorlar, ne parası? Bak hele her Para her şey değil ha. Ne bunlar yeni gelmişler. Mersin'den gelmişler. Şeref vermişler baba. Her baba yiğidin harcı değil ha. İnsanların gönlünde tahtı kurmak. Rabbim onu bana nasip etti elhamdülillah baba.
İnandık inandık, tamam hadi.
Sevenin hoşuna gidiyoruz. Sevmeyenin ise zoruna baba.